İkinci dereceden denkleminin gerçek kökü olmadığına göre a'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Denklemin gerçek kökü olmadığına göre diskriminantının sıfırdan küçük olduğunu anlıyoruz. O halde delta küçüktür 0 diyelim. Böylece b kare eksi 4ac küçüktür 0. Denkleme baktığımızda b yerinde 4'ü görüyoruz. 4'ün karesi eksi 4 çarpı a yerinde x karenin katsayısı 1 ve c yerinde de eksi a'yı görüyoruz. Küçüktür 0. Buradan 16 artı 4a küçüktür 0. Buradan 4a küçüktür eksi 16'dan her iki tarafı 4 ile böldüğümüzde a'nın eksi 4'ten küçük olduğunu elde ederiz. Bize a'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri soruluyor. A eksi 4'ten küçük olduğuna göre alabileceği en büyük tam sayı değeri eksi 5 olur. İkinci dereceden fonksiyonunun grafiği x eksenini kesmediğine göre a'nın alabileceği en küçük tam sayı kaçtır? İkinci dereceden bir fonksiyonun grafiğinin parabol olduğunu biliyoruz. Burada parabolün grafiğinin x eksenini kesmediği ifade edilmiş. O halde parabolün grafiğinin x ekseninin üstünde veya altında olduğunu düşünebiliriz. Üstünde olduğunu düşünelim. X ekseni üzerindeki bir noktanın ordinat değerinin 0 olduğunu biliyoruz. X ekseni üzerindeki bütün noktaların ordinat değeri 0'dır. Parabol x eksenini kesmediğine göre parabolün x ekseni üzerinde bir noktası yok demektir. O halde parabolün üzerindeki noktaların y değerinin 0 olmadığını anlıyoruz. Parabolün üzerinde y değeri 0 olan bir nokta yoktur. Olsaydı o nokta x ekseni üzerinde olurdu. Böylece parabolün x ekseni üzerinde bir noktası olurdu ki parabolün x ekseni üzerinde bir noktası yok. Parabolün denkleminde fx'i y olarak düşündüğümüzde ve y'ye 0 verdiğimizde o halde parabolün üzerindeki bütün noktalar için y değerinin 0 olmadığını ifade ettiğimize göre y'ye 0 verdiğimizde bu denklemi sağlayan bir x değeri elde edemeyeceğimizi anlıyoruz. Denklemi sağlayan bir x değeri yok.
Eğer y 0 için bu denklemi çözüp bir x değeri elde edebilseydik, bu noktanın y değeri 0 olduğu için bu nokta x ekseni üzerinde olurdu ki böylece parabolün x ekseni üzerinde bir noktası olurdu. Oysa olmadığını ifade ettik. Peki bu denklem ikinci dereceden bir denklem ve denklemi sağlayan x değerinin olmadığını ifade ettik. Yani denklemin çözüm kümesi boş küme. İkinci dereceden bir denklemin çözüm kümesi ne zaman boş küme oluyordu? Yani denklemin ne zaman kökleri olmuyordu? Delta küçüktür 0 olduğunda. O halde bu ikinci derece denklemin diskriminantının sıfırdan küçük yani negatif olduğunu anlıyoruz. O halde b kare eksi 4ac küçüktür sıfırdan. Denkleme baktığımızda b yerinde eksi 4. O halde eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı a x karenin katsayısı a yerinde de a eksi 2 görüyoruz. Çarpı c yerinde de 1 var. Küçüktür 0. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 çarpı a eksi 2 eşitliğin diğer tarafına gönderdik. Böylece önündeki işaret artı oldu. Her iki tarafı 4 ile bölüp sadeleştirme yapabiliriz. 4 küçüktür a eksi 2. Buradan da a'nın 6'dan büyük olduğunu elde ederiz. Bize a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri soruluyor. A 6'dan büyük olduğuna göre alabileceği en küçük tam sayı değeri 7 olur. Fonksiyonları kesişmemektedir. Buna göre k'nın en büyük tam sayı değeri kaçtır? Birinci denkleme baktığımızda ikinci dereceden olduğunu görüyoruz. O halde bir parabol belirtir. İkinci denklemde birinci dereceden olduğuna göre bir doğru belirtir. Bu parabol ile doğrunun kesişmediği ifade edilmiş. O halde bir şekil çizersek şu şekilde bir şey olduğunu düşünebiliriz. İki fonksiyonun kesişim noktalarını araştırırken fonksiyonların denklemlerini ortak bir biçimde çözdüğümüzü biliyoruz. Bundan bir önceki soruda da yine kullanmıştık. Y'leri yine birbirine eşitleyerek bu ortak çözümü yapalım. O halde x kare eksi 4x artı 13 eşittir 2x artı k olur. 2x ve k'yı sol tarafa aldığımızda x kare eksi 6x artı 13 eksi k eşittir 0 olur. Bu denklemi çözdüğümüzde elde edeceğimiz x değerleri parabol ile doğrunun kesişim noktalarının x değerleri olacaktı. Parabol ile doğru kesişmediğine göre x değeri yok demektir. X değeri olmadığına göre bu denklemin çözüm kümesinin boş küme olduğunu anlıyoruz. Çözüm kümesi boş küme. İkinci dereceden bir denklemin çözüm kümesi ne zaman boş küme oluyordu? Yani ne zaman kök olmuyordu? Delta küçüktür 0 olduğunda. O halde b kare eksi 4ac'yi sıfırdan küçük yapalım.
Denkleme baktığımızda b yerinde eksi 6'yı, a yerinde x karenin katsayısı 1 ve c yerinde 13 eksi k'yı görüyoruz. Eksi 6'nın karesi 36. Eksi 4'ü dağıttığımızda eksi 52 artı 4k olur. Buradan 4k küçüktür 16. Buradan da k küçüktür 4 olur. O halde k'ya verebileceğimiz en büyük tam sayı değeri 3 olur.